InDesign'da tasarım yaparken tasarımda kullanacağımız ögeleri belli bir düzen içinde sıralayabilmemiz için bize kılavuzluk eden çeşitli ızgaralar mevcuttur. Bunlara biz kısaca e, grid diyoruz. Gridler biraz önce guide'lerin olduğu menünün altında yine yer almaktadır. Yine View menüsüne basıp e, guide'lerin olduğu menüye girdiğimiz zaman iki tane farklı grid görürüz. Birincisi Baseline Grid'tir, ikincisi de Document Grid'tir. Baseline Grid'in özelliği özellikle e, metin kullandığımız zaman kolonlar arasında ya da metin kutuları arasında satırların birbirleriyle belli bir düzen içinde e, net bir şekilde karşı karşıya gelebilmesi için, yani oturabilmesi için bu grid'i kullanıyoruz. Buna basarak açıyoruz. Görüldüğü gibi metinin satırlarını andıran bu ince mavi çizgiler aslında her metin içindeki her satırın oturacağı alt çizgi göstermektedir. Bunlar tabii ki baskıda çıkmayan fakat bize çalışma esnasında yardımcı olan çizgilerdir. Bunları yine e, kapatmak istediğiniz zaman yapmamız gereken biraz önceki işlemin aynısı, geri gidip Hide Baseline Grid dersek kaybolur. İkinci bir yardımcı ızgara yani grid ise yine aynı menünün altında bulunan e, Document Grid'tir. Yani dokümanın e, tamamını kaplayan, hatta yandaki boşlukları da kaplayan grid'tir. Buna basarak açıyoruz. Dikkat edildiği gibi e, küçük karelerden oluşan ve eşit şekilde bütün dokümanı ve etraftaki boşlukları da kaplayan bir ızgara, yani bir grid'tir. E, burada çalışma alanı tamamen eşit aralıklarla bölündüğü için biz herhangi bir obje oturtacağımız zaman bunlardan yardım alarak e, objelerimizi belli bir düzen içinde, belli bir sıra içinde bunun üzerinden e, yerleştirebiliriz. Yine bunu kaybetmek için de yine e, aynı menüye giderek Hide Document Grid dediğim zaman da bu grid. Document Grid'i açmanın diğer bir yolu ise mouse'un sağ tuşundan yararlanarak klikleyerek e, Grids ve Guides'ların olduğu menüye ulaşmak ve buradan Show Document Grid seçeneğine basmaktır. Yani View menüsünde yaptığımız şeyi mouse'un sağ tuşuyla da yapmamız mümkündür. Dikkat edilirse Document Grid belli e, aralıklarla e, ölçülendirilmiş. Burada büyük, e, daha kalın çizgiyle oturmuş büyük kareler ve içinde eşit şekilde bölünmüş küçük kareler yer almaktadır. Eğer biz istersek bu büyük kareleri ve küçük kareleri istediğimiz şekilde, yani dokümanınızın ya da tasarımınızda e, tercih ettiğimiz şekilde değiştirmemiz mümkündür. Bunu yapmak için Edit menüsünden Preference panelinden e, gridlerin olduğu seçeneği seçiyorum ve karşıma e, Document Grid'in olduğu panel geliyor. Dikkat edilirse e, Document Grid'deki büyük karelerin ölçüsü e, Gridline Every kısmındaki rakamla belirtilmiştir. Aradaki bölünmelerin sayısı da subdivision'larla belirtilmiştir. Biz bunları kendi istediğimiz gibi tercihimize göre değiştirebiliriz. Ben mesela burada şu anda üç santime bunu çekmek istiyorum. Horizontal yani yatay eksende. Bir de dikey eksende aynı şeyi üç santime çekiyorum. Alttaki bölünmeleri de istersem on rakamı veriyorum. Yani alttaki küçük karelerin kaç tane olması gerektiğini e, söylüyorum. Buraya da on yazıyorum. Ve OK dediğimde şu anda benim önüme çıkan kareler üç santime üç santim büyük kareler, içindeki küçüklerse ona bölünmüş hali, yani üçer milim aralıklarla oluşmuş durumda.
InDesign'de gridlerle çalışırken e, bize gerçekten çok kolaylık sağlayan diğer bir özellik ise e, çalışma alanındaki herhangi bir objeyi, bu metin kutusu ya da resim olabilir, e, gridlerin üzerine yapışmasını sağlamak. Bu kısaca Snap to Grid e, komutuyla verilebilir. Bunun için yine View menüsünde Guideline Grid'lerin olduğu menüye gidip en altta Snap to Document Grid dersek, şimdi herhangi bir objeyi ekran üzerinde hareket ettirdiğim zaman objenin kenarları otomatik olarak bu çizgilerin en yakın olanına otomatik olarak yapışacaktır. Bu da sizin herhangi bir kayma e, probleminizi ortadan kaldırır.